Tolga Bey ve Barış Bey, programımıza hoş geldiniz öncelikle demek istiyorum.
Hoş bulduk, merhaba. Siz de hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Merhabalar.
Çok teşekkür ederim. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Sizle başlamış olalım.
Çok şükür, çok iyiyiz. Her şey yolunda. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Sizler de.
Sağ olun, teşekkürler. Bizler deyiz.
Teşekkür ederim. Şimdi sektörünüze dair birçok şey konuşacağız ama tabii ki de burada bir güzel bir girişimcilik hikayesi var Barış Bey. Ben nacizane oradaki girişimcilik serüveninizi almak istiyorum. Nasıl başladık?
Şöyle oldu aslında. Yaklaşık bir 6 aydır bir Tolga'yı ikna etme sürecim oldu.
Hı hı.
6 ay sonunda Tolga'nın kararıyla birlikte ne iş yapacağımıza karar verdik.
Hı hı.
Bunun adı Yeni Nesil Pilavcı'ydı aslında.
Hı hı.
Buna başladık. Yaklaşık 2 aydır müşterilerimizi karşılıyoruz. Hizmetlerimizi sunuyoruz buna istinaden.
2025 Mayıs ayından itibaren aslında girdik diyebiliriz değil mi bu noktada?
Evet, doğrudur.
Hı hı.
2025 Mayıs ayıyla. Hikaye daha eskiden dediğim gibi. Yani iki çocukluk arkadaşı olarak çıktığımız bu yolda bir iş ortaklığı başlatarak tabii buna bağlı olarak hem hayallerimiz hem de planlarımız var.
Hı hı. Güzel. Hı hı.
Gönül ister ki konuyu buradan alalım, başka yerlere götürelim.
Hı hı.
Bunları da olacak inşallah.
Bu mekanı seçmenizin peki özel bir sebebi var mı?
Bu şekilde.
Yani bu lokasyonu, çünkü güzel bir lokasyondayız.
Hı hı. Şöyle, biz zaten buralıyız.
Hı hı.
Küçükçekmeceliyiz.
Hı hı.
Buranın hem esnaflarını hem insanlarını tanıyoruz. Bizim burada zaten yanlış yapma lüksümüz de yok. O yüzden çok lezzetliyiz.
Hı hı.
Buna istinaden burayı bizzat seçmemizin en büyük sebeplerinden biri sahile yakın olmamız.
Evet.
Çevremizde çok fazla hanenin olması.
Hı hı. Yaya ve cadde trafiği de var.
Tabii yani iş çıkış saatlerinde bilhassa burada çok ciddi trafik oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Talep ettikten sonra da mutlu ediyoruz.
Hı hı. Tabii lezzetlerimiz o şekilde devam ediyor.
Kesinlikle çok güveniyoruz zaten lezzetlerimize.
Biraz geçelim mi o zaman onlara Tolga Bey sizlerle beraber? Çünkü şefimiz sizsiniz aslında burada.
Evet, hem şefim hem ortağım.
Evet, kesinlikle sizlerden çıkmış oluyor aynı şekilde.
Beraber.
Neler görüyoruz burada? Biraz bahsedebilir miyiz önümüzdeki yemeklerden?
Öncelikle klasik tavuk nohut pilavımız var. Ondan sonra biraz geliştirmek istedik. Başlangıç olarak köri soslu ve barbekü soslumuz, soya soslumuz olarak vardı.
Hı hı.
Bunların hepsi krema bazlıdır. Krema bazlı ve köri soslu, barbekü ve soya soslu olarak düşünün. Sonrasında biraz daha geliştirdiğimiz zaman işte domates sos, pesto, ondan sonra krema kajun baharatlı, domates sos ve pesto, köri soslu, klasik tavuk pilavımız ve kajun baharatlı tavuk pilavımız.
Önümüzdeki hangisi oluyor? Oradan başlayalım. Evet. Hı hı. Kajun baharatlı. En popüler hangisi?
Yani şu an çevremizdekilerin, müşterilerimizin favori olarak gösterdiği köri soslu ve domates soslu.
Hı hı. Gayet güzel bir şekilde gidiyor aslında.
Evet.
Şimdi sosları da önemli pirinç kadar ama buradaki kaliteyi nasıl sağlıyoruz? Neler yapıyoruz? Biraz bahsedebilir misiniz?
Yani ben Özel akademi çıkışlıyım. Yani 30'dan sonra aşçılığa başladım diyebilirim. Yani sonrasında çok değerli şeflerimizden öğrendiğimiz tekniklerle işte tavuk suyu hazırlama, et suyu hazırlama tarzı teknikler, pişirme teknikleri olsun, ayrıyeten soslar olsun. Bunları aldığımız eğitimlerde burada pilav üzeri olarak uygulamaya başladık. Dediğimiz gibi bu bizim için başlangıçtır. Bunun sonrası olacak umarım kısmetse.
Devamı gelecek.
Tabii ki devamı gelecek. Hatta daha güzel bir şekilde gelecek. İlerisi için daha farklı planlarımız var.
Kesinlikle. Tabii oradaki karışımlar da size ait oluyor ve taze ve günlük diyebilir miyiz bu konuda? Bu konu önemli çünkü tavuk dediğimizde biliyorsunuz zehirlenmelere kadar yol açıyor kimi zaman.
Evet.
Bu konuda gıda sağlığı konusunda neler yapıyoruz?
Ya şöyle, onun eğitimini ben aldım. Hani çapraz bulaşma olsun, tavuk mesela kanatlı hayvanları mesela dokunduktan sonra hiçbir şekilde başka yere temas etmeden çalıştığımız alanı dezenfekte etmemiz gerekiyor. Ayrıca saklama koşulları olsun, gastronomide FIFO diye geçer, ilk giren ilk çıkar diye. Bunları bildiğiniz sürece herhangi bir şekilde insanları zehirleme gibi durumlarla karşılaşmıyoruz. Ve tabii ki taze ve günlük alıyoruz.
Güzel. Peki şimdi tabii ki de pilav sektörü rövanşı olan bir sektör. Çünkü sokak lezzetleri olarak geçiyor ve günün her saati yiyebiliyoruz ciddi anlamda.
Evet.
Talep görüyor. Sizi en önemli ayıran özelliğiniz nedir diye sorsak ne söylemek istersiniz bu konuda?
Yani teknik bilgiler diyeyim.
Hı hı.
Teknik bilgiler işte biraz da işin içerisine el lezzeti giriyor.
Hı hı.
Yani dediğim gibi eğitimini çok güzel şeflerden aldık. Sonra biraz da elimizin lezzeti ve bir de bilinçli, kaliteli malzeme kullandığımız zaman bunları da sürekli devam ettiğimiz zaman bu işlemlere hiçbir şekilde kaliteden ödün vermeyeceğimizi düşünüyoruz.
Güzel bir şekilde de devam ediyoruz bu noktada. Tekrardan sizlere dönmek istiyorum Barış Bey.
Evet. Buyurun.
Güzel bir sürecimiz var. Burada aynı şekilde yönetimsel konularda da olsa, sosyal medyada olsa sizler varsınız.
Evet.
Burada tabii bir müşteri memnuniyeti kısmı da oluyor illaki. Onları da sizden dinlemek istiyorum. Neler söylüyorlar burası ile ilgili?
Şöyle müşterilerimize biz hikayemizi anlatıyoruz ısrarla. Çünkü burada başarı hikayesi yazmak isteyen iki çocukluk arkadaşı var.
Evet.
Hikayemizi beğeniyorlar. Buna istinaden burada Tolga Bey'in de bahsetmiş olduğu soslar bizim Ar-Ge'miz aynı zamanda.
Hı hı.
Müşterilerden güzel dönüşler alıyoruz. Sosyal medya platformlarından olsun, online yemek platformları olsun.
Hı hı. Paket servisimiz de var değil mi o alanda?
Tabii online üzerinden paket servislerimiz mevcut.
Ona da girmiş olalım. Hı hı. Hı hı.
Biz pilavımıza ve lezzetimize çok güvendiğimizden dolayı hem de ya bizim düsturumuzda şu var. Yemediğimiz şeyi biz satmıyoruz. Biz bu düsturla ilerlediğimiz takdirde müşterilerimizi kazanmaya çalışıyoruz ve bunun böyle olacağını da düşünüyoruz.
Hı hı.
Yani bu iddialı olacak biraz ama iyi olduğumuzu düşünüyoruz bu konuda. Tolga Ustam zaten elinden geleni yapıyor.
Evet.
Biz de gerek malzemenin tedariğinde, gerek malzemelerin işte saklanma aşamasında, koşullarında,
Hı hı. Hı Koşullarıyla.
Kalitesinde.
kalitesinde Tolga ustamızın anlattığının daha ötesi de var yani.
Hı hı.
Orada ciddi bir emek gücü var. Yönetim tarafında bizim sabah bir başlangıcımız, akşam da bir son noktamız var.
Hı hı.
Başlangıcımızda nasıl başladık? Bunun bilgisini kendi içimizde toplantı yapıp gün sonunda da nasıl kapattık?
Hı hı. Hı hı.
Kaç kişiden memnuniyet aldık?
Evet.
Direkt sözlü olarak.
Analiz şeklinde.
Ve işte sosyal medya platformlarından kaç takipçi kazandık?
Hı hı.
Online platformlardan kaç tane sipariş geldi? Ya biz burayı ilk açtığımızda herhangi bir online platformda ilk siparişi aldığımızda ya Tolga'nın beni arayıp abi tamam siparişi aldık biz havalara uçuyoruz. Yani çok düşük bir miktar da olsa bu aslında işe karşı hem heyecanımızı hem de saygımızı gösteriyor.
Hı hı.
Müşterilerle herhangi bir noktada iletişime geçmek bizi çok mutlu ediyor.
Güzel.
Çevre esnaf da bizi çok ciddi manada kabullendi.
Hı hı. Hı hı.
Biz de o kabullenişin hakkını vermeye çalışıyoruz açıkçası.
Gayet güzel. Nerelere kadar gönderebiliyoruz peki paket servisimizde?
Şu an Sefaköy yukarı taraftan, geri taraftan Kanarya Mahallesi'ne kadar, beri taraftan da Küçükçekmece'nin Menekşe tarafına kadar gönderebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Gayet güzel açıkladınız. Çok teşekkür ederim aynı şekilde sizlere.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Davetsiz misafir ekibi olarak sizlere başarılar dolu bir hayat diliyoruz aynı şekilde.
Çok teşekkürler.
Devamı gelsin diyelim. Bize ziyaret edelim sizi bol bol.